Avrupa'da tuvalet temizleyen adam buraya gelip rahat rahat tatilini yapabiliyor.
Parayla bu iş... Yok, Avrupa'daki insan buraya gelip de tatil, çobanlık yapıyor. Temizlik yapan insan buraya gelip de tatil yapamaz. Aldığımız maaş bize yetmiyordur. İki kişi çağır.
Gelsinler abi, çağır buraya gelsinler.
Niye gelsin adam hayatını?
Geçinemiyor.
Adam 40 yıldır orada, niye gelsin buraya ya?
Geçinemiyor. Keşke 100 tane milletvekilinin yerine sizin gibi 10 tane genç olsa mecliste. Nasıl gidiyor genel geçimler nasıl? Ülkenin ekonomik durumları nasıl?
Kötü.
Nasıl değerlendiriyoruz?
Kötü değerlendiriyorum. Ya, alım gücü düşük.
Nasıl düzelecek peki? Sokaktan pardon. <laughs> Mavi Mikrofon'dan herkese selamlar sevgili dostlar. Bugün Adana'da Mavi Mikrofon için röportaj yapacağız. Lütfen videoları izledikten sonra kanalımıza abone olup beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. İyi seyirler. Düzelecek peki bu durumlar?
Nasıl düzelecek? Muhtemelen ülkeye olan güvenin artması gerekiyor ki ülkeye döviz girebilsin. Bu da mevcut hükümetin birazcık daha hoşgörülü bir politika izlemesiyle bence mümkün olabilir. Yoksa mümkün olmayacak.
Öyle ey Amerika, ey Rusya demekle olacak işler değil.
Evet, birazcık icraat.
Birazcık şey lazım, güven ortamı yaratmak lazım.
Aynen, güven ortamı yaratılması gerekiyor ve hoşgörülü bir ortam yaratılması gerekiyor. Çünkü şu an Türkiye'de 10 sene önceki gibi hoşgörülü bir ortam yok. Herkes birbirine karşı o kadar birbirini ayrımlaştırıcı bir dil kullanıyor ki ne kadar birleştirici olabilirsek o kadar ülkenin ekonomisi de refahı da artar. Ama ülkenin ekonomisinden önce bence ülkenin ahlakında bir bozulma var. Ahlakın önce düzeltilmesi gerekiyor. Ahlak da demeye çalıştığım olay kesinlikle din değil. İnsanların iş ahlakı da kalmadı, birbirlerine karşı saygısı da kalmadı. Eğer bunlar düzelirse ülkenin ekonomisi de rahat rahat düzelir.
Anladım. Peki öğrenci misiniz? Okuyor musunuz?
Evet, öğrenciyim.
Çalışıyor musunuz?
Öğrenciyim.
Hangi okul?
Çukurova'da üniversite öğrencisiyim. Evet.
Hangi bölüm acaba?
Psikolojik danışman olacağım.
Peki bir gelecek umudunuz var mı gerçekten?
Evet, var. Ben bu gençliğe çok güveniyorum.
Umudunuz var.
Ben Atatürk'ün ilkelerine bağlı gençliğe çok güveniyorum.
Hazır yeri gelmişken onu da söyleyelim. Umutsuz insanlar yoktur. Özür dilerim. Umutsuz durumlar yoktur. Umutsuz insanlar vardır.
Asla umutsuz değilim. Hatta buradan birileri gerçekten izliyorsa söyleyeyim.
Umudunu kaybetmeyin dedik. Evet.
Asla bu ülke adına umutsuz değilim.
Tabii.
Bir sürü genç var. Hani bu kadar genç potansiyeli olan bir ülkenin ilerlememesi, gelişmemesi diye hiçbir şey yok.
Umudu hiçbir zaman kaybetmemek lazım. Evet.
Ve Atatürk'ün izinde ilerleyebilen bir gençlik ilerlemeye mahkum. İlerleyeceğiz.
Yurt dışına gitmek gibi bir planınız var mı?
Hayır. Ben bu ülkede doğdum. Ben bu ülkede yaşıyorum. Ben bu ülkenin ekmeğini yedim. Ve ben bu ülkeye hizmet edeceğim. Benim yurt dışına gitmek gibi bir hayalim yok asla. Hani yurt dışında alım gücü çok daha yüksek olabilir. Ben burada 10 birimi aldım, onlar orada bir birimi alıyor olabilir. Ama ben bu ülkenin vatandaşıyım. Ben Türk doğdum, Türkiye'de doğdum ve Türkiye'de yaşamalıyım. Ben burada Atatürk geçmişten, atalarımızdan kanla alınan toprağa daha fazla para kazanabileceğim bir yere tercih edebilecek birisi değilim.
Bütün gençlere biz bunu aslında şey yapmaya çalışıyoruz ama maalesef röportajlarda biz gitmek istiyoruz. Biz bu ülkede değer görmüyoruz diyorlar, o yüzden.
Evet, benim de arkadaşlarım öyle düşünüyor ama ben aynı fikirde değilim. O kazanacağımız o değeri biz kendimiz kazanacağız aslında. Ha, birazcık dişli olabilirsek, birazcık bir araya gelebilirsek, o ilk başta dedim o hoşgörü ortamını oluşturabilirsek biz bu gençlikle yapamayacağımız bir şey yok. Çünkü şöyle çok büyük bir gençlik var, artı geriden gelen çok büyük bir nesil var. Hani bu nesiller gerçekten doğru şekilde kontrol edilebilirse hani o vaat edilen süper güç olmanın önünde hiçbir şey duyamaz diye düşünüyorum.
Yani sizin gibi bana 10 tane genç versinler, <laughs> ülkeyi düzelteyim derler ya. Keşke 100 tane milletvekilinin yerine sizin gibi 10 tane genç olsa mecliste.
Evet, keşke milletvekillerinin yaşını birazcık daha düşürseler, birazcık daha gençliğin içine inebilseler. Öyle biz gençliği anlıyoruz deyip kamera karşısına geçmekle olmuyor ama yapacak bir şey yok. Ama düzeleceğiz. Ben inanıyorum düzeleceğiz.
Peki aklınızdaki lider kimdir?
Hiçbiri. Gerçekten hiçbiri. Yani hiçbirinin gençliğe hitap ettiğini düşünmüyorum.
Hiç mi böyle
Gerçekten hani zaten bu kadar kötü bir muhalefet, bu kadar berbat bir ekonominin biraz da yanlısı diye düşünüyorum. Hiçbirini gerçekten desteklemiyorum. Hiçbirinden de bir şey olmaz.
aklımızda kimse yok.
Gerçekten hiçbirinden bir şey olmaz.
Aklımızda kimse yok yani.
Hayır, yok.
Peki çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sizinle tanışmak çok güzeldi. Mutlaka izleyin Mavi Mikrofon kanalından yayınlanacak.
<laughs> Bakacağım. Nereden bakacağım?
YouTube'dan.
<laughs> Tamam peki bakayım.
Tamam mı?
Neyin durumunu?
Ülkenin durumu abi.
Ülkenin durumu maşallah bak.
Ne?
Hava temiz, yağmur yağmıyor.
Havaya suya bir şey diyemem abi, paraya diyoruz.
Ya para, millete para çok maşallah.
Para var mı yok mu? Ekonomik durumlar nasıl?
Baksana arabalar vızır vızır çalışıyor ya, para olmaz olur mu?
İyi mi?
Tabii ki. Mazot 30 lira.
Arabalar baksana abi duruyor benzin fiyatlarına.
Mazot 30 lira maşallah baksana.
Duruyor abi hepsi.
Hani ya? Ya bunlar şimdi akşam herkes evine gidecek.
Bak kimsenin gezdiği etmiyor. Peki abi. Sana sormuyorum bile abi hangi partiye oy veriyorsun, belli zaten sende.
Hangi partiye veriyor?
Sen mi?
He.
Bence sen MHP'lisin. Doğru mu?
Nereden biliyorsun?
Bak işte tahmin ettim yani.
Nereden biliyorsun MHP'li oldum?
Çünkü ben insanları genelde böyle tahmin edebiliyorum yani.
Hele bir iyice bana bak hele.
Bakayım.
Ben MHP'li miyim?
Sen abi var ya ekmek partilisin.
Ben Tayyipçiyim.
Tayyipçi misin? Ya aynı şey abi.
Evet. Ben Tayyipçiyim.
Peki. Nasıl diyorsan abi.
Tayyip ayakta kaldığı müddetçe oyumuz onundur.
Niye abi?
Ya geldiğimiz yeri iyi biliyoruz.
Yok mu hatası? Hatası yok mu? Şey yok mu?
Hatasız insan var mı? Hatasız insan var mı?
Hatasız makam olabilir ama. Makamında hata yapma gibi bir
Adamın makamında hiçbir hata yok. Adamın tertemiz de alnı vardır o adamın. Tertemiz bir insandır. Gerçek vatanseverdir, milliyetçidir.
insanlığına değil görevine söylüyoruz abi. Nasıl iyi mi diye. Ama görevini diyoruz yerine getirebiliyor mu?
Sen görevini diyor.
İyi mi diyoruz yani.
Adam gerçek vatanseverdir, milliyetçi bir adamdır. Bunun gibi bir insan bu ülkenin başlarına gelmiş gitmiş. Atatürk gelmiş, ondan sonra bu gelmiş.
Bir de Kenan şey gelmiş. Turgut Özal gelmiş. Gerçek milliyetçi, devletçi insanlar bunlar. Ülkesini, milletini seven insanlardır.
Tamam, ne yapacağız peki abi? Değiştirmeyeceğiz mi? Ömür boyu kalsın mı abi?
Şimdi abi böyle bir etrafa bir bak hele. Var mı böyle bir tanesi gelecek, bunun yerini alacak, bu ülkeyi yönetecek? Şimdi bak insanlar gider, eskiden biz giderdik çoban tutardık.
Yok mu abi?
Çoban. Ya bu yaşlıdır, hayvanların arkasında gidemez. Bu keçileri götürür geri getiremez. Dağda kurtlara, kuşlara, kurtlara, ayılara kaptırır diye giderdik sağlam adam tutardık. İyi çoban tutardık. Ya bizim başımızdaki adam gerçek iyi. Diğerleri bir sakat, bir topal, bir ya bunlar yönetecek yani keçi götürecek insanlar değil, koyun yaydıracak insanlar değil bunlar.
Sen kaç yaşındasın abi? Kaç yaşındasın abi? Kendimizi hayvan yerine koymamıza gerek yok abi. Biz hayvan değil insan yönetmekten bahsediyorsun şu an.
Yok, biz gerçek insan. İşte bak ben onları iki tane keçinin yazıya götürüp yaydıracağına inanmıyorum.
Bak sen kendini hayvan yerine koyuyorsan ben bilmiyorum abi. Ben sana şunu soruyorum. Sen kaç yaşındasın abi?
Ben 60
Maşallah. Hiç tatile gittin mi?
tatile gidiyorum.
Gittin böyle 5 yıldızlı otelde tatil yaptın mı hiç hayatında?
Ben gidiyorum senede 2-3 ay denize gidiyorum.
Tatile gittin, otel tatili yaptın mı hiç hayatında?
Ya otele gidip ne yapacağım tatil ya? Yani otele gidip o kim gider?
Avrupa'da abi tuvalet temizleyen adam buraya tatil yapabiliyor da senin hakkın değil mi?
Bir dakika. O bir dakika. O tatile giden insanlar kimler biliyor musun?
Kim abi?
Adam varlıklı insan.
Varlıklı değil abi, senin paran değersiz. Avrupa'da tuvalet temizleyen adam buraya gelip rahat rahat tatilini yapabiliyor.
Parayla bu iş. Yok, Avrupa'daki insan buraya gelip de tatil, çobanlık yapıyor. Temizlik yapan insan buraya gelip de tatil yapamaz.
Allah Allah.
Tabii ya, bu kim bunu söylüyor, yalan söylüyor.
Ama adam 3000 euro, 3000 euro maaş alıyor. 1000 eurosuyla 17 bin liraya geliyor burada tatil.
Abi yalan. Yalan söylüyor. Öyle yalandır bu.
Ben söylüyorum abi, yalan mı söylüyorum?
Yalan söylüyor. Öyle bir şey yok.
Peki abi.
Hiç çobanlık yapıp da ondan sonra gidip de orada etrafı çöp, böyle çöpçü insan gelip de burada tatil yapamaz. Bu yalandır. Kim söylüyorsa yalan söylüyor. Bak kardeşim, benim yakınlarım dışarıda vardır. Adam Almanya'da var, İsviçre'de var, her yerde var.
Nerede abi? Ne diyorlar? Kötü mü diyorlar burası?
Bak dinle, söylüyorlar. Diyorlar ki bizim eskiden bundan 30 yıl, 40 yıl önce güzelmiş. Ama şimdi diyor geçinemiyoruz. Aldığımız maaş bize yetmiyor diyor. İki kişi çağır.
Gelsinler abi, çağır buraya gelsinler.
Niye gelsin adam hayatını?
Geçinemiyor.
Adam 40 yıldır orada, niye gelsin buraya ya?
Geçinemiyor abi.
40 yıldır orada kardeşim.
Burada daha iyi diyor ya abi, gelsin.
Adam oradan burada yatırımını yapmış. Burada bahçeler.
Oradan burada ev almış adam.
Ama ne demişler biliyor musun?
Oradan burada ev almış.
Vatan.
Sen buradan oraya tatile gidemiyorsun daha.
Bak dinle dinle. Adam ne demiş biliyor musun? Vatan. Altın serçeye altından şey kafes yapmışlar, yine demiş vatan vatan.
Altın kafesi serçeye sokmuşlar, yine vatan demiş.
Heh, yine demişler vatan vatan.
Aynen.
Şimdi ben dünyanın o bir ucuna da gitsem, zengin olsam, bir dakika, orada hayatım boyunca zengin de olsam ben buraya yatırım yapmak zorundayım.
Onu biliyorum.
Niye? Bura benim vatanımdır.
Tamam da bak ben şunu anlatmaya çalışıyorum.
Ha, vatandır kardeş.
Sen şunu anlamıyorsun abi.
Ha.
Şimdi sen oradaki o adam buraya ev alabiliyor. Sen buradan oraya tatile gidemiyorsun.
Kardeş kim diyor yalan söylüyor.
Gezme, sen gidebiliyor musun?
Yalan. Giderim ben.
Yurt dışına.
Evet gider. Herkes gider.
Burada çay satıp.
Burada çay satıp herkes gidebilir. Herkes gezebilir.
Abi sen tarafçısın.
Ben yalancıyım abi. Ben mi?
Evet, sen tarafçısın.
Ben senin tarafındayım. Sen git gel.
Sen birilerini kötülememi istiyorsun.
Daha iyi.
Sen birilerini kötülememi istiyorsun.
Ben sen daha iyi ol istiyorum.
Ama kötüleme, bunu bana kötületemez.
Ben sen daha iyi ol istiyorum.
Ülkemiz iyidir. Allah'a çok şükür iyidir. Bunu kötülemeye çalışanlar kötülemez. Bak sizin gibi, bak sen kötü düşünüyorsun. Sen kötü tarafından düşünüyorsun. Ben iyi tarafından düşünüyorum. Elhamdülillah.
Kötüyüm çok sen abi.
Çok iyidir. Bu ülkemiz çok iyidir.
Ben de sordum abi, hiç gitmemiş hayat.
Hiç, hiç kötülemeyin. Bu ülkeyi kim kötülerse, bu ülkeyi kötüleyen insanlar hepsi haindir.
Ülkeyi kötülemiyoruz abi. Yönetenleri eleştiriyoruz.
Herkes haindir. Bunu kötüleyenler haindir.
Kötü ne eleştiriyor? Ya, İlah mı abi bu? Eleştiremeyecek miyiz?
Eleştirmek başka bir şeydir. Ha diyebilirsin pahalılık var.
Kötü diye kötü değil mi?
Bak pahalılık var diyebilirsin. 2 sene içerisinde, 3 sene içerisinde hastalıklar bir taraftan, işte savaşlar bir taraftan, içimizdeki hainler bir taraftan, içimizdeki bölücüler bir taraftan, Amerikalılar bir taraftan, İngiliz bir taraftan bizi çökertmeye çalışıyor.
Nasıl yapıyorlar?
Bunu abi görüyorsun, daha ben söylememe gerek yok ki.
Doları mı yükseltiyorlar?
Abi benim söylememe gerek yok.
Euroyu mu yükseltiyorlar?
Aklı başında olan bir insan biraz bak. Allahu Teala bir delilerden hesap sormuyor. Tamam mı? Delilerden hesap. Aklı başında olan insanların herkes Allah hesap soracak.
Bir delilerden bir de AKP'lilerden mi?
Bir de bak CHP'lilerden sormuyor.
Hesap sormuyor Allah.
Hadi eyvallah.
Eyvallah. Allah bir AKP'lilerden bir de delilerden şey sormayacakmış hesap. Hayatında tatile gitmemiş. Adamın hakkını savunuyorum, beni vatan haini ilan ediyor. Gel.